Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Mobilyada pandemi nedeniyle bir ham madde sıkıntısı başlamıştı. Geçen yıl aslında biz sizlerle, sektör temsilcileriyle pandemi dolayısıyla aksayan MDF sorununu konuşuyorduk. İçeride ihraç ediliyordu MDF'nin büyük bir kısmı ve bir ham madde sıkıntısına yol açmıştı. Epeydir süren bir kriz diyebiliriz aslında buna bu nedenle. Şimdi de buna bir de savaş eklendi. Rusya ve Ukrayna'dan artık ithalat zorlaştı. Nedir durum şu anda? Kriz ne boyutta?
Dediğiniz gibi pandemiyle birlikte biz ham madde bulmakta zorlanmaya başladık. Ama ham madde bulmamızdaki sorun Türkiye'deki üretimin yeterli gelmemesi değil. Türkiye Avrupa'nın en büyük sunta MDF üreticisi. Dünyanın da ikinci büyük sunta MDF üreticisiyiz. Türkiye'nin mobilyacıların ihtiyacı olan kapasitenin 5 katını Türkiye üretiyor. Ama Türkiye'deki sunta MDF üreticileri yurt dışına çok daha karlı sattıkları için iç pazardaki mobilyacıya sunta MDF'yi pandeminin başladığı dönemlerde hiç vermiyorlardı neredeyse. Ve bizim sürekli ikazlarımızla birlikte ihracata izleme geldi. Biliyorsunuz izleme bir kısıtlama değil. İdare diyor ki iç piyasadaki mobilyacının ihtiyacı olan sunta MDF'yi ver, yoksa ihracata yasaklama getireceğim diyor. Bunun üzerine sunta MDF üreticileri bize ham maddeyi vermeye başladılar. Ama geçen yıl 180 liraya aldığımız sunta MDF'yi şu anda 850 liraya alıyoruz. Yani 4 katından fazla artmış durumda. Türkiye'de kesilen ormanların %35 civarını sunta MDF üretiminde kullanılıyor. Yani Rusya'dan, Ukrayna'dan savaş engelinde kaynaklı bir ham madde sorunumuz da çok fazla yok açıkçası. Oradan da ham madde geliyor, tomruk geliyor ama ucuz olduğu için geliyor. Yoksa Türkiye'nin kaynakları içeride sunta MDF üretmeye yetiyor. Ama üreticilerimiz dediğim gibi yurt dışına çok daha yüksek bedellerle bu ürünü ihraç ettikleri için içerideki mobilyacıya buna vermiyorlar. Modoko'da şu anda 650 tane mağaza var, modül var. Her hafta ben 10-15 tane firmayı geziyorum. Firmaların tamamının söylediği olay şu: insanlar artık iç piyasada mobilya alamıyor. Bakın, mobilya zorunlu tüketim ürünü. İnsanlar evleneceği zaman mobilya alması lazım. Çocuğu olacak bir insanın mobilya alması lazım. Ofis kuracak bir insanın mobilya alması lazım. Ama kendi öz kaynaklarımızdan ürettiğimiz sunta MDF şu anda ne yazık ki mobilya fiyatlarını öyle arttırmış durumda ki enflasyon paketinde en çok fiyatı artan ikinci ürün mobilya.
Yani aslında sıkıntının büyük bir bölümü ham madde bulamamaktan değil ama ham madde fiyatlarının çok artmış olmasından kaynaklanıyor anladığım kadarıyla.
İdare de bunları durdurmak için uğraşıyor. Tabii dünyanın en büyük ikinci üreticisi Türkiye.
Burada
Yani ham madde bulmayla ilgili bir sıkıntı yok. Evet, kar yağdı, belli süreler problem oldu ama baktığınız zaman dediğim gibi Türkiye'nin ihtiyacının 5 katını üretiyoruz zaten.
O zaman burada bir üretim sıkıntısı yok diyebiliriz. Fiyatlarla ilgili bir sıkıntıdan bahsediyorsunuz. Peki ara veren firmalar oldu mu üretimlerine?
Tekelleşme var.
Yani ne kadar etkiledi? Bir de pandemide tabii evlerde daha çok vakit geçirilince, evler ofis olunca talep çok artmıştı ve fiyatlar bu yüzden arttı diyorduk. Şimdi de düğün sezonu yaklaşıyor. Biraz bize fiyatlar ne olur, ne olacak önümüzdeki aylarda söyleyebilir misiniz?
Fiyatlar her geçen gün artıyor. Dediğim gibi enflasyon paketinde en çok fiyatı artan ikinci ürün mobilya. Ama artmış fiyatı bile bugün için avantajı, önümüzdeki günlerde yine fiyatı sunta MDF'nin arttığı için artacak. O yüzden ihtiyacı olanlara biz yine zorunlu olanlara bugün almalarını tavsiye ediyoruz. Ama sunta MDF'de iç piyasanın ihtiyacı olan ham maddenin üretilebilmesi, rahat ulaşılabilmesi için belli kısıtlamalar gelmesi lazım. Bakın dünyanın en büyük sunta MDF tedarikçisi Çin. Çok büyük ihracat yapıyorlar. Bu ülkelere bile biz ham madde gönderiyoruz. Buralara ham madde göndermediğimiz noktada iç piyasada mobilya fiyatları ham maddede biraz ucuzlayacağı için alınabilir oranlara gelir. Şu anda ben bakıyorum 4 katına 5 katına çıkmış mobilya fiyatları var. Biz de firmaları kapatmamak için kâr marjlarımızdan bazen vazgeçiyoruz ama bu da firmaların ileriye dönük devamlılıklarını tehlikeye sokuyor. O yüzden Türkiye'deki bu tekel olan sunta MDF ile ilgili kesinlikle çözüm üretilmesi lazım. İdare, rekabet kurumu bu firmalarımıza ceza kesiyor. Onlar da cezayı bize zamla yansıtıyorlar. Farklı şekilde çözümler üretilmesi lazım. İhracatın ham madde kısmında belli derecelerde kısıtlanması lazım ki biz iç piyasadaki insanlar, mobilya ihtiyaç duyan insanlar rahat bir şekilde mobilyaya ulaşabilsinler.